ellinci testimizin ikinci sorusundayız. Bize diyor ki iyelik eki almış kaç sözcük vardır? İyelik eki ne demek? Bir kere iye ait demek arkadaşlar. O zaman iyelikte ne olur? Aitlik olur. Yani kalemim mesela, bana ait kalem, değil mi? Benim, senin, onun, bizim, sizin, onların zamirlerinden birini kelimenin önüne getirebiliyorsanız eğer burada iyelik eki vardır dersiniz. Kişi ekleri fiillere, iyelik eki, ekleri isim soylu sözcüklere gelir. Unutmuyoruz. Bu arada fiilimsilere de gelebilir. O da ayrı bir şey. Ben sana uymazsam ağrımaz başım. Başım. Benim başım. Bakın. Bir. Sayende. Senin sayende. İki. Gülecek yüzüm. Benim yüzüm. Üç. Yok gönül. Nereyi yıkmadı benim gözyaşım? Gözyaşım. Gördüğünüz gibi. Dört. Nerede senin hıçkırık izin? Senin izin. Beş. Cevabımız Ceyhan. Peki hocam benimle seninde de iyelik yok mu? Hayır, yok. Neden? Çünkü iyelik eki tamlanan ekidir arkadaşlar. Benim ve senin tamlamalarda ne olur? Tamlayan olur. Yani buradaki im ve buradaki in tamlayan eki. Dolayısıyla iyelik eki değil. Tamlanan eki iyelik ekidir. Unutmuyoruz. Cevabımız Ceyhan.